Selam arkadaşlar, ben Şevval. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Hayat nasıl gidiyor? Biliyorsunuz ki okullar açıldı. Hatta sınav haftası geldi çattı. 30 Ekim Pazartesi günü sınavlar başlıyor. Yani ben videoyu YouTube kanalıma yayınladıktan bir gün sonra aslında sınavlarımız başlayacak. İlk hangi sınavlarınız var? Nasıl geçiyor? Sınav haftasında neler yaptınız? Hazır mısınız? Yoksa koskoca bir zaman dilimini bomboş geçirip ben son gün çalışır yine de hallederim mi diyorsunuz? Çok fazla şey var aslında konuşulacak, değil mi? Aman neyse, biz bunlara geçelim. Şaka bir yana sınavlardan falan bahsetmişken hem okul sınavları çok fazla oluyor hem de ben bir 12. sınıf öğrencisi olarak sürekli TYT, AYT o tarz deneme sınavlarına da mecburen giriyorum. Çünkü artık sınav öğrencisiyim ve bir yıldan az bir sürem kaldı. Bu şekilde ilerliyor. Hazır deneme sınavlarından bahsetmişken videonun içeriğini az çok anladınız mı ya? TYT denemelerinde şu an Ekim ayındayız hala. Yani Ekim'in sonlarındayız artık. Kasım'a geçiş yapacağız. Ekim ayında bir YKS öğrencisinin yapması gereken netler neler olmalı? Herkes işte bir şeyleri söylüyor. Şu kadar net, bu kadar net diye. Peki ben bugün ne kadar net yapıyorum? Hangi dersten, hangi branştan kaç netler yapıyorum? Ortalama netlerim ne? Doğrularım, yanlışlarım, boşlarım. Hadi gelin birazcık bunları analiz edelim. Bunlar hakkında konuşalım. Videoya geçelim. Tabii bu deneme sonuçlarını yaptığım yanlış ve doğruları analiz ederken tek bir denemeye bağlı kalamayız. Bu yüzden ben de son 3 çözdüğüm, girdiğim denemeleri söyleyeceğim. Bunlar hangi denemeler peki? Ben hemen şöyle göstereyim. 3 tane. Birincisi Limit Yayınları'nın. Bu arada ben okulda olduk bu denemelere. Okuldaki 12. sınıflar olarak. Bu Limit Yayınları'nın bir TYT denemesi. Bunu ne zaman olmuşum? 19 Ekim 2023'te. Şöyle bir Biyotik Yayınları'nın yine bir TYT denemesi. Bunu da 17 Ekim'de. Bunlar üst üste oldu. Normalde Limit Yayınları veya Biyotik'ten biri aslında sınav haftasında olması gerekiyordu. Ancak sınav haftasında bir de öğrencileri TYT denemesi yapıp strese sokmayalım diyerek bize böyle bir güzellik yaptılar. Ama aynı haftada 2 gün arayla hemen böyle TYT denemesi olması da birazcık olmadı gibi. Araya birkaç gün daha koyabilirlerdi. Çünkü 2 günde insan kendine ne katabilir ki? TYT'de ne kadar yükselebilir ki? Bir de şöyle bir 4K yayınlarının birkaç gün önce olmuştuk. Bunda 26 Ekim'de olmuşuz. Böyle bir deneme. Son 3 denemeyi almak istedim. Çünkü ondan önce bir olduğum denemeyi bulamadım. Şimdi netlerimi onları bulamayacağım. Bunlar yakın tarihlerde olduğum denemeler. Tarihlerini de söyledim. Yayınları da gördünüz.
Şöyle bir önüme ben bir TYT takip çizelgesi diye bir çizelge hazırladım. Bu arada bunu siz de yapın. 9, 10, 11, 12 fark etmez veya mezunsanız. TYT deneme netlerinizi göreceğiz. Çünkü hani sonuçları gördüğünüz PDF'ler, ne bileyim farklı şekilde elinize bir şekilde elektronik ortamda oluşan veriler gider. Ama şu şekilde bir çizelge yaparsanız ders ders mesela işte Türkçesi, matematiği falan diye ayırıp sonra tekrar içinde doğru, yanlış, boş diye bu şekilde ayırıp netlerinizi yazarsanız aslında bir yandan analizlerinizi de görmüş olursunuz. Peki o zaman hadi analizlere geçelim. Şimdi bu üç denemeden ilk oldu biyotik, sonraki limit, sonraki 4K. Şimdi Türkçe netlerime bakıyorum. Biyotik'te 32 doğru 8 yanlış yapmışım. Limitte 30 doğru 9 yanlışa düşmüşüm ve limitin gerçekten soruları çok güzeldi. Hani son zamanlarda olduğum en güzel denemelerden biriydi ve Türkçesi aşırı zorladı beni. Öyle bir denemeydi yani yaptığım hani limit yayınlarında 30 doğru 9 yanlış yapmışım. Hatta bir de boş oluyor. Toplam 40 soru biliyorsunuz ki. Yaptığım doğruların çoğu da zaten paragraftan, hep dil bilgisine kaçırmışım. İşte noktalama işaretleri, yazım kuralları falan, işte bu boşluk doldurmalar oluyor biliyorsunuz ki. Hani iki boşluk veriyor. Orada gelmesi gereken uygun kelimeler. Hani bu ne oluyor? Kelimede anlam mı? Yok işte hangi başlık altına giriyorsa mesela bu konulardan çok yanlışım çıkıyor. Hep denemelerde kaçırıyorum buradan. Bunu fark ettim. 4K yayınlarının da en son olduğum deneme 34 doğru 6 yanlışlara çıkmışım. Bu 6 yanlışı da yine baktım. Bir tane noktalama işaretlerinden, iki tane yazım kurallarından kaçırmışım. Bir tane fiilimsilerden kaçırmıştım. İki tanesini de paragraftan kaçırmıştım. 6 yanlış yapmıştım. Bunlar bu şekilde. Matematik netlerime bakalım hemen. Biyotik'te 10 doğru 7 yanlış yapmışım. Bu arada bu gördüğüm en kötü matematik netlerinden biriydi gerçekten. Berbat bir matematik neti benim için. Yani şu ana kadar girdiğim TYT'deki en kötü netlerimden biri falandır. Limit yayınlarında 21 doğru 1 yanlışa kadar yükseltmişim. Hani bayağı bir fark atmışım. Hani biyotik yayınlarının doğru yanlışına kıyasla fark atmışım. 4K yayınları da bu son olduğumda da 25 doğru 6 yanlışa kadar çıktım. Yani bir eşit ağırlık öğrencisi olarak şu an matematikte en son mesela 31 soru çözmüşüm. 9 boşum oluyor. 25 doğrum ve 6 yanlışım oluyor ve genelde doğrularım hep problemler ve temel kavramlar yönünde. Demek ki kendimde bu konuları tamamen oturtmuşum. Yanlışlarım da genelde neyden kaynaklanıyor? Matematikteki diğer konular işte mutlak değer, eşitsizlikler, farklı konulardan geliyor. Bu şekilde kaçırıyorum. Ve geometriye önem vermem lazım. Genelde geometri sorularını da çözemiyorum. Böyle çok ufak bir iki kolay soru gelirse ki bunlar herkesin yapabileceği göz attığında o tarz soruları kaçırmıyorum. Bazen onları çözüyorum. Böyle oluyor.
Türkçeden bahsettik, matematikten bahsettik. Tarihe bakalım. Biyotikte 1 doğru 4 <laughs> yanlış yapmışım. Toplam 5 soru var zaten. Bir eşit ağırlıkçı olarak TYT'de bu bir utanç benim için. Bu ne? Limitte 3 doğru 2 yanlış. Limit zorlamıştı gerçekten beni. 4K'da da 4 doğru 1 yanlış. 4K'da da sorular hani zaten TYT hani daha yorumsal tarzda biliyorsunuz ki hani bilgi ağırlıklı değil pek. AYT daha bilgi ağırlıklı. Ve cidden bayağı güzel yorumsal soruları vardı. Böyle 2 şık 3 şık arasında bırakan ve ben zaten bu sefer kesin battım tarihte diyordum. Ancak son denemede böyle 4 doğru 1 yanlış yapmak gerçekten beni motive etti tarihte. 5 soru var çünkü toplam. Tarihim bu şekilde. Coğrafyaya gelelim. Coğrafyada <laughs> biyotik yayınların 3 doğru 2 yanlış. Yani bir eşit ağırlıkçı olarak utanıyorum. <laughs> Limit yayınlarından 4 doğru 1 yanlış. 4K yayınlarından da 4 doğru 1 yanlış. Coğrafyada ben 9. sınıfta belli bir yere kadar hallettim. 10. sınıfa daha hiç bakmadım. Ciddiyim bu arada. Onu da iyi bu yaz bakmaya başladım zaten coğrafya ve tarihe özellikle. Geçmiş yıllarda mesela 11. sınıftan 12. sınıfa geçtiğim geçen yaz mesela hep fen konularını halletmeye çalıştım. Çünkü fende genelde çoğu kişi yapamıyordu. Hani biz eşit ağırlıkçılar zaten fenden falan kaçarız biliyorsunuz ki. Yapamıyorlardı. O yüzden benim kimyam, biyolojim fena değildi. O yüzden ilk onlara önem vermiştim. Bu yıl işte bu yaz TYT tarihi, TYT coğrafyaya biraz bakmaya başladım. Bu şekilde oldu. Bilgi soruları böyle akarsular, rejimler, işte batolit, latolit falan bu tarz daha bilgi soruları geldiğinde kaçırıyorum genelde TYT'de coğrafya kısmından. Ama son iki denemede Limit'te ve 4K'da toparlamışım. Biyotik yayınlarında genel olarak bir net düşüklüğüm var. Bunu da söyleyeyim. Denemeden kaynaklı mı yoksa yayının genel olarak tüm denemeleri böyle mi bilmiyorum ama hani bir TYT sınavı ÖSYM'nin de hani de önceki yılların sorularına baktığımızda sorular hep bilgi ağırlıklıydı biyotikte. Gerçekten hani TYT daha temel düzey, daha yorumlanabilecek, hani bir konuyu bilmiyorsan bile o paragrafı okuduğunu çıkartılabilecek düzeyde yorumsal tarzda sorular geliyor. Ancak biyotik hep daha bir bilgi ağırlıklıydı. Hep bir şekilde bilgi itiyordu önüme. O sebeple sanırım daha düşük yaptım yani. Zaten hani bilgi bir şeyin üstünden çok tekrar tekrar geçmedikçe unutuluyor ve bilgi ağırlıklı olunca bundan kaynaklıydı diye düşünüyorum. Evet, neyden bahsettik? Şimdi felsefe, din ve fen kısmı kaldı. Felsefeye bakalım, felsefe demişken. Biyotikte 3 doğru 2 yanlış. Felsefe soruları hep çok çeldirici oluyor ama ya. Hep böyle yorum tarzında, bilgi tarzında böyle kavramsal şeyler geliyor. Okuyorum bazen diyorum ki 5 şıkkın 5'i de olabilir mi acaba? Cidden o tarz kafa karıştırıcı sorular geliyor. Hani felsefeyi neden bu kadar zorluyor bu deneme yayınları? Ben onu anlamıyorum. Limitte 2 doğru 3 yanlış. Tamamen basmışım zaten. 4K'da 4 doğru 1 yanlış. 4K biraz benim yüzümü güldürdü. Bilmiyorum yayının hani seviyesinden dolayı mı yoksa gerçekten ben çalışıp kendime bir şeyler mi kattım?
Bunu da bilmiyorum. Ya da ikisinin birleşimi de olabilir. Din kültürüne bakalım. Biyotikte 2 doğru 3 yanlış. <laughs> Cidden <laughs> biyotik. Senin benimle derdin ne? Limit yayınlarında da 2 doğru 3 yanlış. Yani dinsiz, imansız mıyım ben hani? Ama limitte şunu öğrendim. Yanlış yaptığım o toplam 5 soru var zaten. Yanlış yaptığım 3 sorunun peşine düştüm. Doğrularda da tesadüfen doğru yapmıştım. Din kültürü hocamın yanına gittim ve dedim ki hocam böyle böyle ben şu, şu kavramlarda eksiğim falan. Birçok ihlas, ihsan, işte sırat-ı müstakim, bir takım böyle kavramlar vardı ve bunları gerçekten can kulağıyla dinleyip anladım ve sonra 4K'da geldim. 4 doğru ve 1 yanlış yaptım. O bir yanlış da iki şık arasında kalıp kaçırdığım bir soruydu zaten. O sebeple yanlışlarınızın ve doğrularınızın peşine düşün. Bir 12. sınıf öğrencisi olarak ben bunu tavsiye ediyorum. Çünkü yanlış yaptığınız soruları öğrenmeniz daha kalıcı oluyor ve yanlış yaptığınız soruların böyle karşınıza çıkma ihtimali daha yüksek oluyor harbiden. Bir de onu öğrenip yine o tarz bir soru geldiğinde, yani daha önce kaçırmış olduğunuz ancak gerçekten öğrenip, anlayıp kendinize bir şeyler kattığınız o yanlış sorular, o boş bıraktığınız soruları tekrar karşınıza çıktığı zaman başka testlerde, denemelerde ve yapınca o kadar mutlu olacaksınız ve motive olacaksınız ki bu bende oluyor. Gelelim şimdi fen derslerine. Ay, kimya. Kimyayı çok severim bu arada. Ciddi anlamda hani en çok netleri yaptığım deneme odur. <laughs> Tam bunları diyorum, biyotikte ne yapmışım biliyor musunuz? Bir doğru bir yanlış. Limitte 4 doğru 3 yanlış yapmışım. Limitin fen kısmı güzeldi. Yani sözelde bu kadar sıkıp zaten limiti Türkçe'de, dil bilgisinde falan paragrafta çok duymuşsunuzdur. Önerilen kitaplar arasında cidden Türkçe'de falan bu kadar sıkıp hani fen kısmı kolaydı. 4K'da zaten 0 doğru 3 yanlış. 3 soru çözmüştüm. 3'ü de yanlış çıktı. Çok daha benim sıkıntılı olduğum konulardan gelmişti birazcık. Mesela ne bileyim bir takım şeylerin formülleri, yaygın adları falan var ya, bu HCl, NaCl falan. Böyle ezbere dayalı veya bilgi gerektiren bir takım sorular vardı. O yüzden kaçırdım. Zaten 3 soru çözmüştüm. Hepsini bile çözmemiştim. Gelelim biyolojiye. Biyolojide biyotikten 3 doğru 2 yanlış yaptım. İçler acısı. Limitte ne yapmışım? Limitte 4 doğru 0 yanlış. Diğerleri boş bırakmışım. 4 soru yapmışım. 4'te 4 yani. Hiç kaçırmamışım. Yanlış yapmamışım. 3 nereden çıktı ya? 4K yayınlarında da 3 doğru 1 yanlış yapmışım. 4K yayınlarında da yine 4 soru çözmüşüm ama 3 doğru 1 yanlış çıkmış. 4K'da daha çok 10. sınıf biyoloji konuları ağırlıklıydı. Şimdi bu en son olduğumuz deneme bu olduğu için en çok aklımda kalan konuları yine bu denemeye dair oluyor. Ve 10. sınıf konuları ağırlıklıydı ve biliyorsunuz ki denemelerde hani TYT zaten 9-10. sınıf konularını kapsıyor. Ancak daha çok biyolojide özellikle 9. sınıf konuları daha ön planda oluyor. Ne bileyim, unuttuğum birçok şey. <laughs> Bu 9. sınıfın ilk konuları falan var ya.
Neydi bu pentozlar, 5 şekerler, karbonlar falan filan. Hiç de sevmem, nefret ederim yani. Çalışsam bile unuturum. Bugün çalışırım. Bir saat sonra tekrar baktım, aa ben böyle bir konuya mı çalışmışım derim. Öyle bir konu yani benim için. Gelelim fizik. Kanayan yaram, lanet olsun. Bildiğim konuyu ben bunu hallettim, cuk. Tamam soru gelsin kaçırmam dediğim konuyu bile yanlış yaptığım o ders. Lanet derse geldik. <laughs> Büyük bir nefret kustum. <laughs> Fark ettiniz mi? <laughs> Biyotikte zaten bir soru çözmüşüm. O da doğru çıkmış. Allah'tan o da doğru çıkmış. Gerisi boş. Limitte hiç çözmemişim. 0 doğru, 0 yanlış. Gerisi hep boş. 4K'da da 2 soru çözmüşüm. Biri doğru, biri yanlış çıkmış. Yani fizikle gerçekten zaman kaybı olduğunu düşünüyorum. Bilmiyorum, hani yapabilen insanları gerçekten canı gönülden tebrik ediyorum ama ben hani fizikte ne bileyim fizik bilimine giriş sorusu geliyor. Abi tamam ben bunu biliyorum. Evet. Neyin neyle alakalı olduğunu söylerim. Neyin neyle alakalı olduğunu anlatırım diyorum. Ancak karşıma çıksan anlatırım. Biliyorum da. Ama soru geliyor. Yani gerçekten mantıklı bir şekilde düşünüp çözmeme rağmen yanlış yapıyorum. Yok böyle bir şey. O sebeple TYT'de herhalde muhtemelen fizik konularına hiç bakmam. Sadece TYT fen anlamında kimya ve biyoloji çalışırım sanırım. Şimdi böyle branş branş netlere baktık. Genel olarak netler ne peki? Şimdi biyotik yayınlarını hesaplamaya üşendim. Editlerken belki hesaplarsam şuraya bir yerlere koyarım. Biyotikte işte şu kadar net yaptım diye yazarım. Şuralara bir yerlere koyarım. Bu arada ufaktan bir beğeni <laughs> göndermesi de yaptım. Şuraları bir yerlere koyarım derken. Limit yayınlarından 65,25 mi? 65,5 mu? 65,5 civarlarında o şekilde bir net yapmıştım. Hesaplamıştım limit yayınlarını. 4K yayınlarından da bu son olduğumuz denemeden de ya 72 ya da 73 net yapıyor. Bunların hepsini gelince bu hani Chrome'da, Google'da falan aratınca TYT net hesaplama sayfaları oluyor ya. Orada aratmıştım. Bu 4K'da da 73 veya 72 civarlarında olması lazımdı. Yani yaklaşık bir hani ayın 19'unda olmuşum mesela limit yayınlarını. Onda 65 civarlarında net yapıyorken 4K'da mesela 72-73'lere çıkmak bence bir denemede bu kadar yükselmek bile güzel bir şey ki önümde sınav için aylarca bir süreç var. O yüzden yılmıyoruz, düşmüyoruz. Okul, sınavlar, stres, o bu şu birçok şey gerse ve yeri geldiğinde motivasyonumuzu bozsa bile, yani en azından kendim için söyleyeyim, motivasyonumu bozsa bile umarım bu şekilde ilerleye ilerleye 100'den fazla net görebilecek kıvama, hatta bir derece öğrencisi olacak kıvama gelirim inşallah. Çünkü daha yolun başındayım.
O sebeple kendime dair konuşuyorum. Aynı zamanda sizinle birlikte de burada analiz etmiş olduk. Dediğim gibi siz de böyle bir çizelge hazırlayın. Her derste kaç net yaptığınızı böyle adım adım yazın. Hangi yayını olduğunuzu, hatta hangi tarihte olduğunuzu bile yazın. Gerçekten o kadar dikkat edin. Çünkü çok işinize yarıyor. Bakın ne güzel yorumladık. Benden buraya kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.